Önümüzdeki günlerde gözümüzü dört açmamız lazım. Biten ilişkiler, yeni başlayan aşklar, düşen maskeler, açığa çıkan sırlar, para piyasaları, altının yükselişi, maddi manevi bolluk kapılarının bizlere aralanması ve bir takım konuları mercek altına almak gibi mucizevi değişiklikler yaşayacağımız bu dolunay hepimize mucizeler getirsin canlar. Bildiğiniz üzere on iki Şubat'ta akşam üzeri saat on altı elli üçte Aslan Burcu'nun yirmi dördüncü derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Dolunayda yükselen burcun aslan olması bizlere özel bir anlam getiriyor. Güneşi, aydınlığı, gerçekliği selamlayabiliriz. Bu dolunayda asla olmaz, imkansız dediğiniz olayların gerçekleşmesi muhtemeldir. Hesapta olmayan birçok durumla karşılaşabiliriz. Bu dolunay içimizi mi ısıtacak yoksa yüreğimizi mi yakacak bilinmez. Saklı kalmış gizli konular, maskeler düşecek ve açığa çıkacak canlar. Bu dolunay bu güce sahip. Merceklerinizi karmaşık ve bulanık durumlara odaklandığınızda görecekleriniz sizi oldukça fazla şaşırtacaktır. Çünkü Uranüs sahnede ve hiç beklemediğiniz olaylara hazırlıklı olmanız gerektiğini vurgulamakta. Bu süreçte hayat adeta bir çarkı felek gibi olacak, çıkan sonuçlarsa sizi ya mutlu edecek ya da belki üzecek. Her ne kadar birçok kaynakta doğa olaylarından söz edilse de bir önceki canlı yayında sizlere söylediğim üzere siz hazırlıklarınızı yapın, hazırlıklı olun, tevekkül edin, gerisini Yaradan'a bırakın. O istemedikçe yaprak kımıldamaz diye sizlere canlı yayında zaten söylemiştim hatırlarsanız. Bu dolunay kalbinizde problem, tansiyon, panik atak ve dolaşım gibi sorunlarınızı tetiklese de eğer stresten uzak durursanız bunların hiçbiri hayatınızda gerçekleşmeyecektir. Dolunay yaklaşırken özgürlük ve bağımsızlık isteğiniz de oldukça fazla artacaktır. Eğer geçmişten kalmış bastırılmış duygularınız varsa hepsi birer birer gün yüzüne çıkacak. Yürümeyen, sıkıntılı olan ilişkileriniz varsa bunlara da artık bir nokta koymanız gerektiği zihninizde belirecek. Beklenmedik kişilerden haberler alabilirsiniz.
Venüs Koç burcunda ve gerilemeye hazırlanıyor. Hızlı aşklar hayatınızda tezahür edebilir canlar. Bu dönemde tutkuyla başlayan ilişkiler Nisan-Mayıs ayları gibi değişecektir. Bu yüzden biraz daha gerçekçi olmanızı tavsiye ediyorum. Bu dolunayda en çok sabit burçlar etki alacak. Bunlar nelerdir derseniz Aslan, Kova, Boğa ve Akrep burçları. Uranüs'ün etkisiyle de bu burçlar özellikle çok ani ve hızlı değişimler yaşayabilirler. Koçlar ve yaylar ise daha keyifli, daha eğlenceli etkiler alıyor. Ne yapabilirsiniz? Eğlenceli ortamlarda bulunabilirsiniz, bir tatil yapabilirsiniz. Kim bilir, belki de aşık olabilir veya bir çocuk sahibi olabilirsiniz. Narsistik kırılmalar bu dolunayda oldukça açık canlar. Bu yüzden hayatınıza eğer yeni birini alacaksanız oldukça dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Eğer çok fazla egonuza yönelirseniz bu da kayıplara neden olabilecektir. Eğer etrafınızda güven vermeyen, samimiyetine inanmadığınız insanlar varsa bunlardan da uzak durmanızı tavsiye edebilirim. Hiçbir şeyden emin olmayın. Çünkü şu anda her şey olduğunun tersi gibi görünüyor olabilir. Unutmayın ki ne demiş atalarımız? Eğer kısmetse gelir Yemen'den, kısmet değilse ne gelir elden. Bu dolunay için sanki atalarımız önceden bir öngörüde bulunmuş diyebilir miyiz? Bazı alanlarda önünüz açıksa eğer hiçbir güç sizin önünüzde engel teşkil etmeyecektir. Çok uzun zaman önce unuttuğunuz bazı iyiliklerinizin karşılığını belki de bu dolunayla birlikte yeni adımlar atmak üzere, kolaylık sağlamak üzere karşılayabilirsiniz. Eğer şansınızı çok fazla zorluyorsanız bu dolunay size şansınızı fazla zorlamayıp akışta kalmanızı öğretecektir. Dolunayda halen aktif olan Mars Retrosu geçmişte bıraktığınız, tamamlamadığınız, uzun süredir ihmal ettiğiniz durumları da açığa çıkaracaktır. Hepsini tamamlamanız için sizi teşvik edecektir. Bazı yeteneklerinizi de keşfedebilirsiniz. Bazı niyetlerinizin gerçekleşmesi gibi durumlar iki bin yirmi beş yılını sizin için muhteşem ve mucizevi yapacaktır. Eğer çok fazla gözler önünde bir insansanız ya da yönetimdeki otoriter bir insanı temsil ediyorsanız, Güneş yönetimindeki Aslan Dolunay'ı sizi doğrudan etkileyecektir. Bazı gizli şeyler ifşa olabilir demiştik videonun başında. Yani maskeler düşecektir. Biliyorsunuz dolunaylar aydınlanma ve tamamlanma ile ilgilidir. Bu yüzden geçmiş defterleri açıp orada kapanmamış olan sayfaları, bitmemiş olan olayları bitirme niyetine girebilir. Belki de dolunayın etkisiyle tamamlamadığınız, bitirmediğiniz işleri yapmak zorunda bırakılabilirsiniz.
Bu dolunay kardeş ilişkilerinde güçlendiren bir süreç olacaktır. İçinizdeki çocuğu asla unutmamanız gerektiğini hemen hemen her videoda ve canlı yayında söylüyorum. Sanatsal işlere ilginiz artabilir. Tiyatroya gitmek isteyebilirsiniz, dans etmek isteyebilirsiniz. Müzikle ilgili, film ve sinema ile ilgili yeni projeler üretmek için bu dolunay sürecini değerlendirebilirsiniz. Bireyselliğiniz biraz daha fazla artacaktır. Spor yapma, yetenekler, hobilerle ilgilenmek için muhteşem bir döneme giriyoruz. Yaratıcı, nazik, bilgili olanlar bu gücü kazanacak canlar. Büyük umutlarla, içten bir sevgi ve samimi niyetlerle ettiğiniz her türlü dua kabul olabilir. Tezahür ettirmek için, hayaller kurmak için oldukça muhteşem bir zamandayız. Evet, her yerde felaket haberleri var olabilir. Siz aldırmayın onlara. Siz tezahür ettirme çalışmaları, meditasyonlar, ritüeller, dua etmek, ne istiyorsanız içinizden geldiği gibi bu süreci değerlendirebilirsiniz. Kendinizi uzun süredir beklediğiniz biri veya kurumla aynı masada bir iş sözleşmesi yaparken de bulabilirsiniz. Artık ilahi adaletin tecelli etme zamanı bazılarınız için gelmiş olabilir. Her dolunayda ve yeni ayda aynı şeyi söylüyorsun Serap Hocam diyenler olabiliyor. Çünkü herkesin astroloji haritası farklılık göstermektedir. Geçen sefer bunu söylediğimde ilahi adaleti alıp tecelli ettirmiş olanlar ve olmayanlar olarak ikiye ayırırsak grubu, belki de bu sefer sizin için ilahi adalet tecelli edecek canlar. Geçmişte yapılan tüm hatalar karşılığını bulacaktır. Otoriteden de yardım alabilirsiniz. Bu dolunayda ilişkiler çok rahat yürümeyebilir. Sosyal gezegenlerden Venüs Koç'ta, Mars Yengeç Retro, her ikisi de asaleten düşük ve sert açılarda. Mars'ın Yengeç'te on ikinci evde olması bazı tehlikelere veya tuzaklara işaret ediyor. Bu yüzden dikkatli olmanızı tavsiye edebilirim. İlişkilerde biraz alınganlıklar, birbirinize trip atmalar, ego çatışmaları ve gerilmeler yaşayabilirsiniz. Ancak unutmayın, bu geçici bir dönem. Bu yüzden biraz daha sabırlı ve anlayışlı olmanızı tavsiye edebilirim. Bir de on iki Şubat Aslan Dolunayı için ipucu vermek istiyorum. Değişime ve yeniliklere açık olun canlar.
B planınız mutlaka olsun. Herhangi bir konuda veya düşüncede ısrar etmemelisiniz. Kendinizi diğer planlara yönlendirmelisiniz. Eğer bir işinizde aksilik yaşıyorsanız ikinci planınızı değerlendirmeye alın. Unutmayın ki kimse kimseden üstün değildir. Bu yüzden diğer insanlardan üstün görmeyin kendinizi. Gurur ve kibirden kaçınmak, diğer olasılıkları değerlendirmek, iletişimde daha anlayışlı, daha yapıcı adımlar atmak oldukça önemli. Herhangi bir ritüel tavsiyesi isteyenler için her zaman verdiğim ritüeli vermek istiyorum. Kurtulmak istediğiniz, bırakmak istediğiniz ne varsa bir kağıda yazıp bunu dolunay ışığını görecek bir yere bırakmalısınız. Unutmayın, on iki Şubat'ta gerçekleşecek bu dolunay. Dolayısıyla on bir Şubat akşamı bu hazırlıklarınızı yaparsanız ertesi gün dolunay ışığını alan bir yere bırakmanız daha kolay olacaktır. Tütsü yakabilirsiniz, mum yakabilirsiniz. Bunları on iki Şubat günü de yapabilirsiniz çünkü akşam üzeri gerçekleşecek dolunay. Dolayısıyla on iki Şubat gecesini değerlendirmiş olursunuz. Ve elbette ki sizlerle bir de bir meditasyon çalışması paylaşacağım. Dolunay zamanı, yeni ay zamanı, hatta her zaman meditasyon çalışmalarından faydalanmanızı tavsiye ediyorum. Bugün de sizlerle sırtınızdaki yüklerden kurtulmak üzere bir meditasyon çalışmasını elbette ki paylaşacağım. Ancak dolunay günü yürüyüş yapabilirsiniz, doğayla bütünleşebilirsiniz ve diğer bildiğiniz ve benim daha önce anlattığım tüm ritüelleri uygulayabilirsiniz canlar. Sözü daha fazla uzatmadan sizleri meditasyon çalışmasıyla baş başa bırakmak istiyorum. Ancak öncesinde sadaka vermenin öneminden de söz etmek istiyorum. Mama kumbarasından son zamanlarda oldukça düşük bağışlar gelmektedir. İmkanı olanlar videonun açıklamalar kısmındaki linkten mama kumbarasına ulaşıp mama bağışında bulunabilirler. İmkanı olmayan canlarım kendi evlerinden bir tas mama, bir tas su sokak canlarına verirlerse bu da sadaka yerine geçecektir. Verdiğiniz her bir lokma mama için hepinize minnettarım ve katlanarak, çoğalarak sizlere geri dönsün. Salı günleri gerçekleştirdiğimiz online eğitimlerimize katılmak isterseniz Yakut Eğitim Paketi'nden veya Mucizeler Okulu'ndan faydalanabilirsiniz. Katıl üyeliği yapabilirsiniz. Unutmayın ki on binlerce lira olan bu eğitimler tek bir paket altında sizlere çok cüzi bir miktarda sunulmaktadır. Şimdiden tüm katkılarınızdan dolayı hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Ayrıca bu çalışmayı sık sık tekrar edebilirsiniz. Evet, on iki Şubat Dolunay'ında bu meditasyonu uygulayabilirsiniz. Ancak sonrasında en az bir hafta aynı meditasyonu lütfen uygulayın. Bu sizin sırtınızdaki tüm yüklerden arınmanızı sağlayacaktır.
Şimdi tüm hazırlıklarınız tamamlandıysa uzanın veya oturun. Derin diyafram nefesleriyle öncelikle bedenimizi rahatlatacağız. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Aldığın her nefesle bedeninin rahatladığını ve gevşediğini hisset. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Ayak parmaklarından saç tellerine kadar gevşediğini ve rahatladığını hisset. Bunu hissedinceye kadar derin nefesler alıp vermeye devam et. Bunun için sana biraz zaman vereceğim. Şimdi seninle rengarenk kelebeklerin olduğu bir vadiye doğru yola çıkalım. Önünde koskocaman bir kapı olduğunu ve senin bu kapıdan bu rengarenk kelebeklerin olduğu vadiye girdiğini hisset. Şöyle bir etrafına bak. Her yerde rengarenk kocaman kelebekleri görüyorsun. Gece olsa dahi etrafı çok net bir şekilde görüyorsun. Dolunayın ışığı etrafını öyle bir aydınlatıyor ki kelebeklerin tek tek desenlerini ve renklerini görüyorsun. Yemyeşil bir vadidesin.
Ve bu vadide yalın ayak ilerliyorsun. Ağaçlar, kuşlar, bir su sesi ve o aydınlık, yolunu aydınlatan dolunayı görüyorsun. Bedeninin belli yerlerinde hafif batmalar hissetmeye başladın. Bedeninin bu bölgelerini incelemeni istiyorum. Bu bölgelerde titreşen kozalar görmeni istiyorum. Bedeninin her yerini kozalar sarmış ve seni rahatsız ediyor. Kaşıntı, sızı, acı, ağrı veriyor. Artık bu muhteşem vadide, bu sırtındaki veya bedenindeki kozalakların muhteşem kelebeklere dönüşme zamanı geldi. Her nerende bu acıyı, kaşıntıyı veya sızıyı hissediyorsan, bu kozalakların içinden rengarenk, mükemmel kelebekler oluştuğunu gör. Ve bedeninin her yerinden oluşan kelebek uçup doğaya karışsın. Vücudunda tek bir kozalak dahi kalmayıncaya kadar hepsini tek tek rengarenk muhteşem kelebeklere dönüştür.
Bedeninden ayrılan her bir kelebekle birlikte biraz daha özgürleşiyorsun. Biraz daha hafifliyorsun. Bedeninden uçup giden o harika kelebeklere baktıkça özgürlüğünü görüyorsun. Bedenindeki tüm kozaların muhteşem kelebeklere dönüşmesi için sana biraz zaman vereceğim. Bedenindeki tüm kozalardan arındıysan, yavaş yavaş duyduğun o su sesine doğru yürümeni istiyorum. Dolunayın ışığı yolunu aydınlatacak ve bir nehrin kenarına geleceksin. Pırıl pırıl bir nehrin yanındasın ve dolunayın aksi nehrin üzerine düşmüş. Ayaklarının altındaki çimlere bak. Ve şimdi nehrin kenarından ayağını nehre doğru at. Pırıl pırıl, rengarenk taşlar var. Ayağını suyun içine batırdığın an o kadifemsi taşları ayaklarının altında hisset.
Ve şimdi o nehrin içerisinde hem nehrin suyu hem de dolunayın ışığıyla yıkandığını gör. Tamamen arınıp kendini ferahlamış hissedinceye kadar, tıpkı o kelebekler gibi özgürce hayat yolunda uçacağını hissedinceye kadar ay ışığı ve nehrin suyuyla yıkanmaya devam et. Yapmış olduğun tüm hatalar için kendini affet. Atalarını onurlandır. Onların varlıklarını kabul et. Ve onlardan sana aktarılan tüm negatif enerjilerin bu nehirde hem nehrin suyu hem de dolunayın ışığıyla arındığını hisset. Tüm öfkelerin, kızgınlıkların, acıların, pişmanlıkların hepsi şu an bedeninden ayrıldı. Yerine tertemiz sevgi enerjisini ayın ışığıyla yüklüyorsun. Bir kelebek kadar hafiflediğini hissettiğinde sudan çıkıp çimlere basıp derin bir nefes alıp kendini hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Ve unutma, mucizeler her daim ve her yerde bizimledir. Yedi, yedi, yedi. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın.